Didim Çarşı Merkezi'nden herkese saygılar, sevgiler. Remzi Ünaldı. Dostlar, Atatürk heykelinin yanındaki Halk Bankası'nın sokağındaki bu görmüş olduğunuz apartmandan 2+1 asansörlü, balkonundan full deniz manzaralı bir daire tanıtımı var. Önü kesintisiz deniz manzaralı dostlar. Trafikte yoğun şu anda, fazla meşgul etmeden ben dairemize doğru gideyim. Dairemizi tanıtmaya çalışacağım dostlar. Sezonu açıldı artık. 10 Mayıs. Halk Bankası'nın tam karşısındaki bina. 2 yaşında, full deniz manzaralı, asansörlü, A101'in yanından bu dairemize çıkacağız, apartmanımıza çıkacağız dostlar. Bu apartmanımız 2 yaşındadır. Çok güzel konumda, lokasyonda. Didim'in en merkezi yerinde bu daire. Dairemizin artık içine doğru yavaş yavaş gidelim. Dairemizi tanımaya çalışalım. Asansörümüzden inelim. Full deniz manzaralı 2+1 dairemizi, kapımızı açalım. Artık dairemizi tanımaya başlayalım. Görüntülü diyafonumuz, spotlarımız, ledlerimiz. Burası önü açık olduğu için rüzgar var. Kapımızı kapatalım, çarpmasın. Dostlar çok harika bir yerde. Konum, lokasyonu zaten gösterdiğim gibi en merkezi yerde. Didim çarşı merkezinin <laughs> en merkezi yerinde olan bu daire. 2.600.000. Cüzi bir miktarda pazarlığımız var. Burası ister yatak odası yap, ister oturma odası yap. Mükemmel lokasyonda. Bakın zaten sokağından da gösterdim her yerini. Tekrar tekrar göstermeye gerek yok, var mı bilmiyorum. Ama çok güzel dostlar. 3 yıl önce inşaatı başlanmış, 2 yıl önce teslim alınmış bu dairemiz eşyasız olaraktan verilecektir. Eşyaları alıp götürecekler. Bu da bizim ikinci yatak odamız. Odalar çok rahat, çok geniş. Aydınlık, ferah. Bakın elektrikleri dahi açmadım ben. Genişlik, güzellik, her yeri balkon. Buradan da aynı şekilde balkon. Ama ben salon mutfak olan yerden balkonumuzu size daha net şekilde göstermeye çalışacağım.
85 metre net kullanım alanı. 3 yıl önce inşaatı başlanmış, 2 yıl önce teslim edilmiş bu daire. Yeni bina olması, çarşı merkezde olması çok büyük bir avantaj dostlar. Güneş tabii ki biraz yansıma yapıyor ama görüyorsunuz rahatlığı, genişliği. Mutfağımız zaten ayrı bir şeyde. Şuraya bir tane bar masa gibi bir şey atılsa ayrı mutfak olacak burası. Mutfağımız da kullanışlı. Şuraya bir tane böyle bir bar masa, koskoca salon. Bu fiyatlara yer kalmadı dostlar. Ücra köşelerdeki, ücra yerlerdeki 2+1 dairelerin bugün bir sürü eksiği var. Sıfır dahi olsa. Bu da sıfır zaten. Bu da sıfır yani bu geldiğinizde göreceksiniz zaten neyin ne olduğunu. Asansörlü olması, çarşının merkezinde olması. Ücra köşedeki yerler bugün 2,5 milyondan aşağı yer kalmadı. Full deniz manzaralı burası. Şu balkonundan, oturma odasından bakar mısınız dostlar? Çarşının merkezinde Atatürk heykeli karşımızda. Full deniz manzaralı. Bunun önünü asla kapanma şansı yok. Böyle çarşının merkezindeki olan bir yer. Bu fiyata bu yeri kaçıran üzülür. Kesinlikle söylüyorum. Didim'in en uygun dairesi burası. Çarşı merkezde olması, yeni bina olması, asansörlü olması, tam merkezde olması, ön cephe olması, bu fiyata bu yeri kaçıran üzülür. Ben saygılarımı yolluyorum. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman size fırsatlar sunmaya devam edeceğim. Remzi Ünaldı, saygılarımla.